Arda, seninle başlayalım. iki bin on beş yılı, kaç yaşındasın?
Evet. yirmi yaşındayım.
yirmi yaşındasın ve yarışmaya katılmak istiyorsun.
Evet, yani aslında iki bin on dörtte katılmak istiyorum. Ee, ama hani biraz daha çalışmam, çalışmalıyım diyorum ve e, bir yıl daha hazırlanıyorum yarışmaya. Daha sonra iki bin on beşte başvuru yapıyorum. Ee, yine bir portre fotoğrafı ve e, boy fotoğrafı gönderiyorsunuz. E, boy fotoğrafı mayolu oluyor. E, Edirne'de üniversite, üniversitede öğrenci olduğum zamanlarda başvuru yapmıştım. E, ben başvuruyu yaptım fakat e, dönüşünü beklerken e, Twitter'da böyle bir o bekleme sürecinde e, elemeden fotoğraflar gördüm. Ve şey dedim, hani acaba olmadı mı? <clears throat> Hani neden dedim hani e, dönüş yapılmadı bana? Olumsuz mu oldu, olumlu mu oldu? Bende mi bir hani iletişimde mi bir sorun oldu? Ve e, Best Model ofisini aramaya başladım o fotoğrafları görünce. E, tarafıma çok e, o gün telefonlarımı açamadılar. Bir son dakika, yani sonlara doğru telefonum açıldı. E, bir hanımefendi şu an eleme günü olduğunu, yarın bana döneceklerini söylediler. E, ertesi sabah e, yine aynı hanımefendi aradı ve e, benim elemeye geçtiğimi ancak eleme alanına gelmediğimi söyledi. Bana mail atıldığını. Sonra mailin ben spam kutusunda gördüm. Yani evet, mail atılmış. Ben ama gelen kutusunda görememişim maili. E, daha sonra durumu anlattım. İşte üç yıldır hazırlandığımı, benim de bir hayalim olduğunu. E, yani o hissettiğim tüm duyguları da geçirdiğimi hissediyordum. Ben ki hanımefendi şey dedi, dosyanızı ben bizzat Erkan Özerman'a sunacağım ama takdiri onundur dedi. Ben de tabii olur dedim. Ee, birkaç saat sonra tekrar telefon geldi. Ee, Erkan Özerman sizin dosyanızı inceledi ve e, sizi sizinle görüşmek için bizzat ofise çağırıyor. Ee, Şişli, Harbiye yolunda bir ofisleri vardı.
Evet.
Best Model Office. Oraya davet edildim. Aynı gün gelmem istendi ancak ben Edirne'de olduğum için e, yarın gelebileceğimi söyledim. Hatta arkadan ben kendisinin sesini duydum. Bana şey dedi e, hanımefendiye, işte gerekirse akşam atlasın gelsin, kalacak yer de ayarlarız, hani sorun değil, gelsin dedi yeter ki. E, tabii sabah bir sonraki gün saat yedide randevu verdiler ve yedide ben randevu alanına gittim Harbiye'deki ofise. Tabii o dakikaya kadar şimdi tüm arkadaşlarınız, çevreniz sizden haber bekliyor. Heyecanlı herkes sizin kadar. E, işte telefonumu sessiz aldım ve içeri girdim. E, iki ofis vardı karşılıklı. İlk ofise girdik. Arkası dönük oturuyordu. Ben bizzat kendisiyle bu diyaloğu yaşadım ve e, açıklığıyla da anlatmaya gayret edeceğim. Sonra e, kendisi döndü ve bana e, seni neden çağırdım biliyor musun diye bir soru yöneltti. E, ben de bilmiyorum dedim. E, tamam otur şimdi dedi. Yanıma geldi. E, baktım ki dosyana e, başvuru yapmışsın ve gelememişsin, kaçırmışsın başvuruyu. Aksilikler olmuş her neyse dedi. E, yakışıklı çocuksun, işte iyi çocuksun. Elin ayağın düzgün, hakkını yemek istemedim diye bir cümle kurdu. Sonra bir yardımcısı vardı orada. E, menajerlerden biri. Emrah Yıldız'dı e, kendisi. E, diğer ofise yan tarafa geçmemi söylediler.
İşte biz diğer ofise geçtik. E, arkamızdan o da geldi. İşte buraya kadar her şey çok normal. İlk başta siz hiçbir şeyi hani e, olağan dışı görmüyorsunuz. Sonra storlar kapatıldı. Ofisin, diğer ofisin storları.
Perdeler.
Evet, storlar.
Bulunduğun odanın.
Evet, bulunduğum e, ya diğer karşıdaki ofisin storları kapatıldı. E, ve ardından e, işte şimdi mayoya kadar üstünüzü çıkarmanızda herhangi bir anormallik yine görmüyorsunuz. Ama o storlar kapatılırken tabii ki bir şüpheleniyorsunuz. Neden böyle bir şey yapılıyor falan. İşte diyorsunuz herhalde yan ofislerden falan bir rahatsızlık olabileceği için yapmış olabilirler. Ee, bir yandan düşünüyorsunuz, bir yandan konduramıyorsunuz ama başınıza gelecek şeyi. Sonra storlar kapatıldıktan sonra işte üstümü çıkardım ve slip mayoyla yürümemi istedi. Yürüdüm. Ee, daha sonra önüne kadar geldiğimde kendisi oturuyordu. Ee, işte ölçü almak, işte ben bunu bir bahane olarak görüyorum artık. İşte bakıyor belinize, işte göğsünüze, işte kafanızı çeviriyor, kulaklarınızı tutuyor işte. Ee, böyle biraz daha teknik şeylerden bahsediyor. İşte bacak boyun şöyle, belin ince, tamam, işte ölçülerin şöyle güzel böyle. Sonra işte bana dedi ki şimdi ben buraya uzanacağım. Baba bana masaj yapacaksın. Ben de sizin gibi böyle şok oldum ve yanlış anladığımı düşündüm. Biraz daha düşünmeye devam ettim. Ee, ve sonra tekrar ikinci kez sormak istedim. Anlamadım Erkan Bey dedim. Anlamayacak bir şey yok oğlum dedi, uzanacağım ve masaj yapacaksın. Ne sandın dedi. Ben de tabii orada şimdi şoku atlatmaya çalışıyorum. Ee, ne demeliyim, ne yapmalıyım? İşte e, yani bir hayalin sonlanma noktası gibi bir şey söyleyeyim size. Yani o öyle bir an ki anlatamıyorsunuz da. Yani yaş yani anlatılmaz yaşanır ya yaşanmasın da ama yani kelimeler kifayetsiz kalıyor orada. Erkan Bey dedim hani ben böyle bir şey yapamam. Tabii o sırada mayoylayım ve üstümü giymek istediğimi söyledim. E tabii dedi giyebilirsin. Üstümü giyerken tekrar beni oturmam için koltuğa çağırdı. Ben de işte yanına oturmamı söyledi. Oturdum. Ve başladı anlatmaya. E, bu sefer anlattığı şeyler e, aslında dünkü arkadaşlarla benzer şeyler. İşte büyük starları bize e, örnek gösterip e, öyle olmamız için işte onun vermiş olduğu teklifleri kabul etmemizi istedi. E, işte bana da bir vaatlerde bulundu. İşte sen birinci olmak istemiyor musun? İşte e, star olmayı ret mi ediyorsun? İşte ben de e, o dakikada artık şoktayım zaten. E, buradan <laughs> nasıl çıkarım yani artık gideyim buradan bitse de gitsem hani bu konuşma ben o kısmındayım işin. E, sonra kendisine şey dedim hani ben dedim bir oyuncu olsaydım dedim ve bana bu e, filmde bir rol oynayacaksın deseydiniz belki ben bunu mesleğim gereği yapardım ama dedim. Hani hayallerimi böyle bir şey için yapamam dedim yani üzgünüm kabul edemem Erkan Bey dedim. Yani e, çok ısrarcı oldu bunu söyleyebilirim. E, Edirneli hatta olduğumu düşünmüş. Ben Edirne'den katılmıştım. E, işte Edirne işte Osmanlı hamamlarından falan bahsetti. E, yani belki burada söylemek istemeyeceğim bazı şeyler de söyledi. E, ama dediğim gibi sonrasında konuşmayı bitirdik.
Ve emin misin dedi. Eminim dedim. Kalktık, diğer tarafa geçtik. Bana o işte yarı finalle ilgili bir e, eğlence gecesi oluyor. E, büyük final öncesi. Her katılımcının gelme hakkının olduğu e, elemeyi geçenler için. O davetiyeyi elime tutuşturdu. Ki sonra da ben e, ofisten ayrıldım. Dışarı çıktım. Telefonlarım çalmaya başladı. E, çok iyi hatırlıyorum. Taksim Meydan, o Gezi Parkı'nın orada oturdum. Bir yarım saat düşündüm. Ağladım da. Yani bayağı da ağladım.
Ay.
Dedim ya bu mu, ne, ne olacak? Ne diyeceğim insanlara şimdi? Sonra arkadaşlarınız soruyor, herkes soruyor. Bir uzun bir süre biraz yalan söyledim. Hani şey dedim, e, gittim görüştüm e, ve dedim sonucu bekliyorum. Hani bakalım ne olacak yaptım ama biliyorum zaten sonucu. Zaten orada ben hani hayır diyerek e, final hakkımı kaybettim. Şimdi düşünüyorum iyi ki gitmemişim. E, bence e, arkadaşlar, yani bundan sonraki arkadaşlar da gitmesinler. E, çünkü sandığımız gibi gerçekten hayallerimize ulaşan bir yol değil orası. E, ahlaksız teklifler var mı? Evet var. E, çok ciddi seviyede teklifler var. Bence birçok arkadaşımız dile bile getiremiyor. E, ya benim anlatabildiklerim var. Belki anlatamadığım kısımlar da var. Öyle söyleyeyim.
Anlatamadığın kısımlar var ki sen ağlama noktasına gelmişsin.
Tabii ki.
Vaatler derken ne diyordu?
O ahlaksız teklif mi o anlatamadığın kısımlarda?
Evet. Kesinlikle. Yani ben şöyle söyleyeyim. E, hatta sizde temas bile kurmaya çalışıyor o anda. Yani.
Dokunmak istiyor.
Evet evet dokunmak istiyor. Siz şoktasınız, böyle duruyorsunuz. Bir yandan hani e, şey oluyor. Hatta bana şey dedi. E, ya dedi buraya çok gelip de dedi böyle dedi işte kızıp işte öfkelenip gidenler oldu dedi. Hani bir de benim sakinliğimi de beni bir ö, hani övgüyle anlatıyor orada bana. Bak ne güzel sakinsin, ne kadar anlayışlısın falan diyor yani. Enteresan bir andı benim için de yani. İlginç. Ben aslında orada sakin durmamın sebebi şok.
Evet.
Şokta olmamdan dolayı böyle sakinim, düşünüyorum. Ne yapacağımı düşünüyorum. Yani verdiği o teklifin acaba ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Çünkü ilk başta söylediği şey hani şey diyorsunuz, masaj. Neden? Yani modellik yarışmasında neden birine masaj yapayım?
Sana sunduğu vaatler: seni birinci yapacağım, seni dizilerde oynatacağım, seni gazetelerde çıkaracağım, seni televizyonlarda çıkaracağım.
Star yapacağım.
Böyle şeyler mi?
Yani öyle şeyler konuşuyorsunuz. Karşınızda da bu arada posterler var. Bir pano var orada.
Kimler var?
Ee, işte Kıvanç Tatlıtuğlar, Burak Özçivitler, yani yarışmanın geçmiş, en çok isim yapmış starları var. Ve size onların önünde konuşunca arada dönüp oradan örnekler de veriyor. Yani e, bak işte, işte buradaki Kıvanç Tatlıtuğ gibi olmak istemez misin?
Kıvanç Tatlıtuğ.
Sen de işte star olmak istemez misin? Sen şimdi bunu red mi ediyorsun? Yani acayip bir, yani orada bir psikolojik olarak sizinle çok güzel oynuyor bu arada. Yani aklınızı karıştırmaya çalışıyor. Ya bir de böyle yarışmada zaten yirmi dört yaş altı alıyorlar. Yani ben mesela şu anki yaşımda böyle bir yarışmaya katılmam zaten. Yani biraz daha idrak edebilirim. Ama orada on dokuz yirmi yaşındasınız. Aslında e, Biraz safsınız. Saf oluyorsunuz.
Ve yırtmak istiyorsun.
Evet, yani orada size biri diyor ki bak star olacaksın. Yani şunu düşündürmeye çalışıyorlar size. Ne olacak canım, hadi yap. Bak şimdi star olacaksın. Yani sizde o algıyı yaratmaya çalışıyorlar ki e, oradaki arkadaşlar da zaten orada bu yüzden belki e, yenik düşüyorlar ya da ya ben hani insanlar bunu şunu yaptı demiyorum. Ben kendi başıma gelenden bir örnekleme anlattım sadece. E, bir gerçeği anlattım. Bir hikaye de değil bu. E, dünkü arkadaşlar da çıktılar. Beni rahatsız eden şey şu oldu. Dünkü arkadaş e, dedi ki hani geçmişte de bunlar yaşanmıştır elbet. Bence onlar da hani çıksınlar bize destek olsunlar deyince ben e, televizyon çok izlemiyorum ama sosyal medyada bir hikayede gördüm.
Evet, evet. Hı.
E, yayını, dünkü yayını. Böyle evin içinde bayağı koştum. Üstümden bir yük kalktı. Dedim ki ya biri dedim gerçekten de bunu söylemiş falan. Sonra e, hiç yapmadığım şey yaptım, bir paylaşım yaptım.
Evet.
Dedim ki hani ben de böyle bir şey yaşamıştım. E, arkadaşlar haklılar. Ben onlara böyle yürekten inanıyorum bu arada. Çünkü benzer şeyleri yaşadığım için. E, ama muhtemelen yalanlayacaklardır yani böyle bir iddiayı kabul etmeyeceklerdir.
Etmiyor. Kim eder böyle bir iddiayı?
Arda şey dikkatimi çekti. Bir rahatlama geldi. O burada bir ukteydi herhalde değil mi?
Acayip bir rahat.
Böyle atamadığın bir safra gibi duruyordu.
Kesinlikle. Yani e, ben bunu çevremde anlattığımda da yani aslında yabancılara bakın yakın çevreniz bile bazen size inanmıyorlar. Ya bırak ya işte kazanamadın diye uyduruyorsun falan diyorlar.
Ama sen yarışmaya bile girmedin ki.
Hı.
İşte ben de şey diyorum zaten o imkanım elimden alındı hani o dönemde. Yani çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, bunlar az şeyler değil. İşte besinler yapıyorsunuz, işte spor yapıyorsunuz. Yani kendinize çok iyi bakmak zorundasınız. Hani bunun yanı sıra ben sadece hani e, sporun yanında yedi sekiz tane dergiye abone olmuştum ya. Şey sandım gerçekten modellik, duruş ve taşıma. Yani e, genel kültürümün de iyi olması gerektiğini, moda bilgimin iyi olması gerektiğini, bana bunları soracaklarını hayal ediyorum.
Bir gidiyorsun orada ölçü alalım,
Masaj soracaklar.
Masaj yapar mısın?
storlar kapatılıyor ve masaj yapar mısın
Aynen. Kesinlikle.
Şimdi dünkü arkadaşlarından bir tanesi Oğuzhan dedi ki beni de ofise çağırdı dedi.
noktasına geliniyor.
Harbiye ofise ve orada bir an iki şeyden korktum dedi. Acaba bir şey olursa camdan atlayabilir miyim? Burası yüksek mi? Diğeri de acaba suyumun içine bir şey katmış olabilirler mi? Bu noktaya mı geliyor insan oraya?
Hatta Oğuzhan'ın o açıklamaları da hazırmış, bir izleyelim tekrardan.
Erkan Bey bu şekilde yanıma geldi, kolumdan tuttu. Şöhret olmak istiyor musun Oğuzhan dedi. Tabii ki Erkan Bey, herkes gibi bu da benim ortak bir hayalim dedim. O zaman cinsiyetin olmayacak. Bekleme burada boşuna. Ya ilerleyemeyeceksin dedi. Ama bana bir masaj yap, bir yakın olalım dedi. Yani Erkan Özerman'la ilgili gidip gelme saatlerim, ofisinde olduğum, hatta oradan korkudan yani ailemdeki kişilere konum atmalarım.
Ay.
Aa,
Su içemiyordum mesela, klimanın altında terliyordum. Korkuyorum içinden ne yapacak diye.
İçine bir şey
Evet,
bayıltırlar.
atılmıştır diye filan mı?
evet. Aynen. Şöhret olmak istiyorsan cinsiyetin olmayacak.
Zamanında da.
Köleyiz orada. Ya normalde tek ayağımızın üstünde duruyorduk Afrika köleleri gibi.
Çok çirkin bir fotoğraf. Jüride otelin temizlikçileri
Evet, otelin temizlikçileri, kuaför vardı,
Kuaför vardı.
Makyaj, makyaj var.
Mak makyöz vardı.
Ofisin arkasında bir e, oda var. Hani modelliğe uygun musun? Önce senin bir vücut ölçülerini alalım. Hani bir tişörtünü çıkart. Mezureyi alıyor. Vücut ölçüsü.
Kendi yapıyor.
Kendi yapıyor bu işi.
Tabii ki tabii ki.
Ofisin arkasındaki odaya çağrıldın mı?
Evet.
O oda zaten
<clears throat> Çağrıldım.
O oda.
galiba.
O odadan bahsediyor.
Yani aslında ikisi de aynı yani e, metrekareye sahip bir alan. İki ofis karşılıklı. Bir tarafta işte görüşmelerin yapıldığı, diğer çalışanların da olduğu, diğer tarafta boş bir ofis alanı var. Ya biraz da uzunca bir koridor var. Siz de şey sanıyorsunuz, yürüyorsunuz falan ya, duruşuma, bakışıma herhalde deniyor.
Evet.
Şimdi ben de elemeye gidemediğim için, o başvuruyu kaçırdığım için e, onay mailini şey sanıyorum hani çok normal. Bakacaklar işte yürümem lazım falan. E, hatta şeyde anlatayım, böyle otururken ilk e, ofise girdiğimde oturuyordum. E, bir şeyler ya bir yarım saat değil beş on dakika bir telefon görüşmesi yaptı. Fransızca konuştu Erkan Bey birileriyle.
Evet, Fransızca biliyor.
E, orada böyle sonrasında bir şeyler seçiliyordu. Bu kambur falan dedikleri sahnede ben böyle duruşumu falan düzelttim.
Hı.
Arkam dönük ya. Arada her şeye dikkat et aman diyorum kendime. E, bir de şey eklemek istiyorum. Böyle orada ben bizzat onun ağzından duyduğum bir şeyi anlat, bir sözü söylemek istiyorum. Bana çıkarken de şey dedi. E, bak dedi, bu sektörü yaratan adamdan sana dedi çok iyi bir tavsiye vereyim dedi. Bu sektör, bu sektörde işte kadınsan bunu bunu iyi yapacaksın. Erkeksen de bunu bunu iyi yapacaksın dedi. Bu da hani bitiriş cümlesi oldu bana o konuşmayı.
Yani bunu bunu dediğine göre burada söylenmeyecek şeyler söyledi.
Evet. Söylenmeyecek şeyler kesinlikle.
Ödün vereceksin. Ödün de değil.
Aynen kendi.
Ahlaksız tekliflere evet diyeceksin.
Evet.
Bunu mu demek istedi?
Evet, bunu demek istiyorum yani. O, bence o da onu demek istedi zaten. Açıkken söyledi. Ben söyleyemiyorum ama o söyledi.
Arda ne kadar üzücü değil mi? Sen oraya hazırlanıyorsun, yıllarca hazırlanıyorsun, dergiler alıyorsun, bakıyorsun, çalışıyorsun. Oraya gidiyorsun ve inanılmaz bir travma yaşıyorsun.
Kesinlikle.
Sonrasında neler yaşadın ve nasıl atabildin bunu, nasıl unutabildin?
Ya benim hayatımın böyle bence bir yılını falan e, aldı. Çünkü ben öncesinde gerçekten bu sektörde bir şeyler yapmak istiyordum. E, hatta benim çevrem, arkadaşlarım bilir. Şu an bile hala izlerini taşıyorum şey olarak.
Hı.
Hani o hevesim ve merakım devam ediyor. Benim şansım şu oldu. Ben aynı zamanda sanat okuyan bir öğrenciydim.
Evet.
E, resim yapıyordum. Ve şimdi e, sanat beni çok tedavi etti diyebilirim. Hani o travmayı atlatmamda.
Tabii.
Çok da güzel resimlerim
Çok güzel resimler
E, teşekkürler.
var, baktım.
yapıyorsun.
O yüzden hani orada daha fazla sanata yöneldim. Ee, sonra şuna inandım. Bir insanın bence bir şey olabilmesi için, yani kendi alanında bir üne kavuşması için e, sadece birilerinin bu tekliflerini değerlendirmesi gerekmiyor. Uzman olduğunuz bir alanda gerçekten başarıya da ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle.
E, hatta üzüldüm sonra, niye dedim böyle şeylerle uğraşıyormuşum ben dedim ya.
En büyük pişmanlık mı oldu senin için buraya katılmak, başvurmak daha doğrusu?
Kesinlikle. Evet. Ya aslında bir yandan şöyle, başvurmasaydım da gıpte kalacaktı belki içinde.
Evet, üçün içinde bir ukde olacak.
Hani hep böyle toz pembe görecektim o hikayeyi. Ben daha sonrasında çevremden katılmak isteyen arkadaşlarımı da uyardım. Hani dedim daha küçük jenerasyonda, benden sonraki e, jenerasyonda katılmak istediği zaman şey dedim yani bak katılmayın. Hani sandığınız gibi şeylerle karşılaşmayabilirsiniz. Uyarmaya çalıştım. Hatta bazı arkadaşlarım e, bu uyarılarımı dikkate almadı ve e, o ofisteki arkadaşlara bizzat yazdılar hani. Böyle böyle bize bir şeyler anlatıyorlar. Biz katılmak istiyoruz yarışmaya. Yine onların cevabı, onlar bir şey olamayanlar. E, bunlar tamamen bir iftiradır. Yarışmayı kirletmeye çalışan iftira.
Ee,